Semiramis Pekkan, Ajda Pekkan'ın kardeşi ve yetmiş dört yaşındaki şarkıcı, YouTube kanalından sağlıklı yaşamla ilgili içerikler üretiyor. Saç temizliği ile ilgili olarak, haftada bir kez saçını yıkadığını ve çok sık yıkamanın sağlıklı olmadığını söyledi. Çünkü çok sık yıkamak saçın yağlarını yok ediyor. Yılmaz Güney'in ölüm yıl dönümünde sosyal medyada anılmasıyla birlikte, övgülerin yanı sıra eleştiriler de gelmeye başladı. Farah Zeynep Abdullah, Güney'i, kadın döven erkek olarak niteledi ve şiddet türleri açısından zengin ve etkili silah kullanan olarak tanımladı. Bu sözleri destekleyen ve eleştirenler arasında tartışmalar yaşandı. Müjde Uzman, Kızılcık Şerbeti dizisindeki Alev karakterini canlandıran ünlü oyuncudur. Sosyal medya hesabından paylaştığı bikinili gönderileriyle konuşulmaya devam ediyor. Gönderisine kırk yedi binin üzerinde beğeni ve üç yüz yetmişten fazla yorum alan uzmana takipçileri, çok güzelsin, kusursuzsun, gibi yorumlar yapıyor. Demet Özdemir, Küçük Çiftlik Park'ta gerçekleşen bir etkinliğe konuk oldu. Venedik Film Festivali'nde giydiği eteğin fiyatının gündem olmasıyla ilgili olarak, o kadar pahalı değil, dedi. Türkiye'yi terk etme gibi bir düşüncesinin olmadığını belirtti. D J Sergio ile aşk yaşadığı yönündeki dedikodulara ise, çok arkadaş edindim orada, hayatımda kimse yok diyerek cevap verdi. Oğuzhan Koç'tan sekiz ay sonra boşanan Demet Özdemir, aşka küstünüz mü? Sorusuna, hiç küsmedim, kapısı kapatılacak ya da aranılacak bir şey değil bu, diye cevap verdi. Eda Ece, Yasak Elma dizisindeki Yıldız rolüyle ünlenen ve geçtiğimiz Haziran ayında basketbolcu Buğrahan Tuncer ile evlenen oyuncu, hamileliğinin daha ilk ayında olduğu için bu süreci gözlerden uzak yaşamayı tercih etti. Yakın dostu Şevval Sam, başından beri ben biliyordum, teyze oluyorum, dedi. Eda Ece, hamileliğiyle ilgili henüz bir açıklama yapmadı ve yeni sezonda bir projede yer almayacak. Yağmur Ünal, Türkan Şoray'ın yapımcı kızı ve usta oyuncunun sultanı, sosyal medya hesabını aktif kullanıyor. Önceki gün evinin havuzunda keyif yaptığını Instagram'dan paylaştı. Sosyal medyada beğeni yağdı ve bazıları onu ikinci sultan olarak görmek istedi. iki bin on beşte annesinin yönettiği Uzaklarda Arama filminde kamera karşısına geçmişti. Deniz Çakır ve Bilgehan Baykal, iki yıldır aşk yaşadıkları için Sarıyer'deki bir mekanda iki yüz kişilik düğünle evlendiler. Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin tarafından kıyılan nikahta Deniz Çakır'ın şahitliğini Sanem İşler Şen ile Zuhal Olcay, Bilgehan Baykal'ın şahitliğini ise Başar Başaran ile Habil Özden yaptı. Deniz Çakır, Helenistik tarzda bir gelinlik giydi.